Günaydın arkadaşlar. Evimize yeni bistro aldık. Değil tabii ki de yem kırma makinesi aldık. Hayvanlar aç, sabırsız. Açacağız. Açılış videosu gibi bir şey yaptık sizin için. Hem de çalıştırırsa ilk defa çalıştıracağız. Bakacağız nasıl, güzel olmuş mu, olmamış mı, işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Evet, videoya başlıyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Açıyorum. Hadi bakalım.
Çast.
Bunu Denizli'den aldık. Oradan geldi. Biz Çanakkale'deyiz, Biga'dayız. Kargo ile geldi. Gayet de çabuk geldi.
Nasıl getirdiniz Gökhan Bey?
Buraya mı? <laughs>
<laughs>
Video sponsorumuz var. Neydi şeyin adı? Firmanın adı.
Tabela artı. Artı reklam.
Tabela artı Biga'da reklamcılık. Lütfen tabelalarınızı ona yaptırın. Çünkü bizim sponsorumuz, nakliye sponsoru. Kapak çok güzel gözüküyor yalnız. Bir yakından çeker misin? Baksana. Şurada Hisar markası falan var. Nasıl açılıyor bilmiyorum. Şu anda açılmıyor ama. Galiba. Aa, evet. Oo.
Çıtaklı.
Çok başarılı. Şimdi birazdan çalıştıracağız. İçinde kaba eleği takılı. Bizim için de iyi oldu. Çıkaracağız. Güzel. Yani bakalım. Makineyi çizmeden açalım da.
YKM 500 yem kırma makinesi.
Evet, evet. Detaylı şey videosu hiç koymamışlar. Ne derler onun adı? Kullanıcı videosu. Şimdi yem maliyetleri arttı falan filan muhabbetine girmeyeceğim. Biz zaten başından beri hayvanımıza ezme veriyorduk. Şey yapıyorduk. Şöyle makine etrafında bir dönelim. Bir Hanım. Leo da aç. Herkes aç arkadaş. Ben tekneyi getiriyorum.
Günaydın Davut.
Evet. Ya. Ekmek teknesini çekelim. Ekmek teknemiz. Ekmek teknemiz bu. Tabii bu daha önceden bizde vardı. İyi. Altına sığdı. Güzel. Şimdi açalım bakalım. Yaklaşık galiba 4 beygirlik bir motor var bunda. Öyle diye hatırlıyorum. Şeyleri de hiç sevmiyorum ya. Kokuyor mokuyor. Lazım olur. Böyle şeyleri acılayın. Atmayın. Lazım olur.
Kablosu da bayağı kalınmış ha. İnşaat kablosu gibi.
Çok para vermişler. En iyi malzemeyi kullanmışlar.
Aa, öyle gözüküyor. Bakalım şimdi çalıştıralım bakalım.
Leo günaydın.
Hemen şimdi hakkında şey yapmıyorum. Burası da bu arada çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Şunu kenara bir koyalım. Sonra üstüne kapatacağız yine bunu. Biz bugün saman parçalayacağız. Ama sap saman değil. Yani patos saman da değil. Ne diyorlar ona? Lan bunun iki tanesini birleştirmişler. Tek yapamadınız bunu dayının. Tek olmadı mı yani? Mesela şu tek, bu da mı kaynaklı? Bu da kaynaklıymış. Tek bir parça değil. Yamultamıyorlar mı acaba kalın diye bilmiyorum. Soracağım ama niye tek değil diye.
Not alalım.
Şimdi gel Gülencim, böyle gel. Yakınlaş. Şimdi böyle bir aparat var. Bunu şuradan çıkarıyorsun, döndürüyorsun. Çekebiliyor musun? Karşıma geçebilirsin istersen. Bunu şuradaki işte zavazingodan ayırıyorsun. Şunu alıyorsun. Şunu da alıyorsun buradan. Bunları hep fazla koymuşlar bunu. Değil tabii ki de. Fazla falan değil. Bıçaklı değil, bu tarz mıymış bu? Enteresan. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bu bıçaklı değil. Acaba yanlış mı takıldı? Çok merak ediyorum. Bu nasıl ot parçalayacak? İzleyip göreceğiz.
Yanlar mı parçalıyor acaba?
Ben hiç zannetmiyorum. Bu bana çok değişik geldi. Normalde böyle enteresan bıçakları var uzun. İç içinin böyle olduğunu bilmiyorum. Sanki yem... Gel. Günaydın. Evet, şimdi hayvanlara yem hazırlayacağız. Karma yem yapıyoruz biz. Ondan sonra böyle makine aldık. Birkaç videosunu çektik. Bunu da ekleme olarak çekelim. O gün devam edememiştik. Makina ot parçalama makinesi. Şimdi dışarı alayım makineyi. Hem Gülen Hanım kameramanlığımızı yapıyor, çekmeye devam etsin. Hem de yemimizi hazırlamaya devam edelim. Uzun bir video olacak. Hızlandırarak yükleriz. Ara sıra yavaşlatıp ben size neyden ne kadar kaç gram koyduğumuzu söyleyeceğim. Sizi şöyle alalım biraz daha geri. Ben evet, alayım. Çekelim. Makine 70 kilo falan. Çok ağır bir şey değil. Böyle kendiniz hareket ettirebiliyorsunuz.
Bizim böyle bir teknemiz vardı zaten. Biz yem karıyorduk teknede. Ondan sonra hala da işimizi görmeye devam ediyor. Böyle bir örtü muhakkak edin. Olması gereken bir şey yani. Çünkü birazdan göreceksiniz çıkan tozu. Şimdi bu makinenin 3 tane eleği var. Biz mesela arpa, buğday, yulaf neyse işte kırım işlemlerini halledip ondan sonra makineyi ot eleğine bırakıyoruz ki sürekli böyle ot parçalamalı kullanalım. <clears throat> Şuraya şöyle bir şey dayasak iyi olurdu. Gel böyle çalışmadan makineyi ışığını gösterelim. Makinenin bıçakları farklı. Diğer ot parçalamalara göre görüyorsunuz bütün bir şey var. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Onu bahsedeceğim sonra. Mesela sap bir şey sokarken buradan ittirmek zorunda kalıyorsunuz. Uzun sap bir şey soktuğunuzda gitmiyor ama balya falan attığınızda gidiyor. Uzun saplı işte samandır şeydir olanları biraz bir sopa yardımıyla destekliyorsunuz. Gayet iyi bir iş çıkarıyor. Şimdi 5 kilo 5 kilo saman atalım bunlara. 5 kilo da ne oluyor sabah sabah Leo? 5 kilo da çayır atı atalım. Bir karıştıralım. Bunlar yesinler. Ben maskemi takayım. Sonra yemi kararım. Çok toz çıkarıyor. Benim de alerjim olduğu için mecbur takıyoruz. Evet şimdi Şimdi bunun üstüne, bunlar ziyan olmasın. Şimdi bunun üstüne ne dökeceğiz? Onun üstüne 6 kilo arpa dökeceğiz. Bu arada bu rasyon öyle kuzulu koyunlar için gibi düşünebiliriz. Ondan sonra neden kuzulu koyunlar için düşünebilirsiniz? Sağım yaptığımızda yaklaşık bu yemin verdiğimiz yemin 2 katını vereceğiz hayvanlara. Şu anda sağım yapmadığımız için öyle fazla bir yem vermiyoruz. Akşam da zaten meraya çıkacaklar. Bizim amacımız bir öğünü yani. Normalde biz 2 öğün veriyoruz. Bir öğünü dolu geçirmeleri ve antibiyotik tedavisi yapıyoruz hayvanlara. Onun için kilitlemeleri açıp hayvanları kilitlememiz lazım. Evet, evde yediğimiz çekirdekleri, fasulye kabuklarını, onları bunları böyle. Abi biz çekirdekleri yiyoruz, ne yapacağımızı bilemiyoruz derseniz kabuklarınızı bize yollayın kardeşim. Kabuklarınızı yollayın. Bak biz ne yapacağımızı biliyoruz. Ayçiçeği küspesi dünyanın parası. Tamam mı? Bu şekilde değerlendirmiş olalım. Bir tane daha koyalım. Sobada yakmak yerine en azından hayvanlara katkı. Şimdi sıcak su gelsin biraz. Bu pekmez normalde melas vermeye başlayacağız. Paket elimizde olmadığı için kendi aracımıza gittiğimiz yerlerden alıyoruz. Kargo parası falan çıkmasın diye. Pekmez kullanıyoruz. Çok az koyacağız. Bundan 2 parmak koysak yetecek yani. Evet. Bu kadar. Fazla bir pekmez koymuyoruz. Ondan sonra sıcak su.
Küreğimizi bulduğumuza göre karıştırmaya başlıyoruz. Evet. Kamu spotu yapalım. Şu tarlalara lütfen antin kuntin şey atmayın kardeşim. Benim tarlama sen niye çöp atıyorsun ya? Bak yonca ile biçmişiz. Gelmiş 60 naylon atmış şerefsiz. Sağmal koyun veya ikiz koyun koyun rasyosu falan değil. Öğün yani normalde bunlar şimdi akşam 3 gibi çıkaracak amcam. 3'ten saat 7'ye kadar otluyorlar. 4 saat. Bir koyun için çok fazla. Ondan sonra bu kadar otlayacak zaten. Bu onlara ne diyeyim, karınlarını tok tutsun işte saat 3'e kadar. Geviş getirsinler. Eğlensinler. Biraz da işte içinde protein vesaire şekerlerini arttırırlar. Pekmezde. Ondan sonra biz de hem iğnelerini falan yaparız rahatla. Bakın gelin karadıktan sonra bitti karım işlemi. Bakalım nasıl olmuş. Güzel kokusunu alıyor mu?
Evet, canım çekti.
Bakın arpa.
<laughs> Resmen bir kaşık alasım geldi.
Bakın arpalar içinde gözüküyor. Ondan sonra buğdaylar da zaten kırık olduğu için sarılmıştır. Şimdi gel Gülen Hanım.
Heyecanla bekliyor onlar da.
Buğdayı nasıl yaptığını göstereyim ben. Şimdi makine Rema marka YKM 500, tamam mı? Oh, makinenin içinde bir tane elek var ot için. O duruyor zaten hep içinde. Şu elek biraz daha delikleri gösterelim. Şu elek içine attığınız arpa veya buğdayı bu şekilde yapıyor.
Bulgur gibi. Görüyor musun? Şimdi şu elek ise bildiğiniz un yapıyor neredeyse. Yani una çok yakın bir şey yapıyor. Biz bunu kullanmıyoruz. Bunu kullanıyoruz kırması için. Ayrıca de ot takılı kalıyor. Bunu da artık kendi malt özümüzü falan yapmak için kullanacağız. Şimdi karma işlemi bitti. Dolduralım şeyi. Yemlerini verelim hayvanların. Görüşürüz. Yemleri yerken de bir tur çekeriz. Evet, kitlemeleri açtık. Şimdi yemleri dökeceğiz. İlk başta azar azar döküyoruz ki hayvanlar kilitlensin. Daha sonra ikinci el arabasına getiririz. Şimdi hayvanlara antibiyotik tedavisi yapıyoruz. Nedeni şu. Bazı hayvanlar 19 Ağustos'tan önce olanlar, koça gelenlerde sıkıntı yok. 19 Ağustos'tan sonra koça gelenlerin hepsi döndü, ikinci, üçüncüye koça gelenler var. Veterinerle konuştum. 11 numara bayağı zayıflamış. Veterinerle konuştum. Antibiyotik tedavisine gir dedi. 3 gün ard arda bunlara penisilin üriner üreme sistemine iyi gelen antibiyotikleri kullanın. Öyle antin kuntin yok. Aradım sordum. Pircamin na dedi falan <laughs> yapmayın yani. Sorun. Okuyun. Bakın arkadaşlar, zor bir şey değil. Üstünde yazıyor zaten neye iyi geldiği. Kaç gram vurulacağı, nasıl vurulacağı. 55 kağıdı da içeride unutmuşum. 2 numara. 12 zaten. Ha, 12'de döndü değil mi? Yok, 12 dönmedi daha. 12 dönmedi. 16 dönmedi. 10 numara döndü. 8 numara. Emdi mi lan Süleyman? Bitirdin mi memelerin ikisini? Aferin sana. Çık bakalım şimdi. İşte kitlemenin faydaları. İnsanlar diyor ki ya ne gerek var falan. Ama işte öyle değil. Görüyorsunuz.
İğne yaparken rahat ediyorsun. Ondan sonra yem verirken rahat ediyorsun. Her hayvan istikak kadar yiyor. Şimdi bunu bu kış yapabilirsek bunların aralarına bölme yapacağız. 30'ar santim, 30'ar santim. Yani hayvan kafasını soktuğunda sadece kendi kabındaki yemeği yiyecek. Yan taraftakini yiyemeyecek. Bu da ne demek oluyor? Bu Tahirovalara, yani süt ırkı yeni aldığımız hayvanlara, onlara, kay kızım bu tarafa. Onlara daha fazla yem verebileceksin. Ne kadar süt, o kadar yem. Sütün yok mu kardeşim? O zaman hiç kusura bakma, fazla yem yiyemezsin bizden yani. Baya baya numaraları da aklımdaymış. Tabii deli gibi bir tek işimiz bizim bu olduğu için hayvanları gözünden de memesinden de ezbere tanıyoruz, biliyoruz. Biliyorsun bazı hayvanlar hiç yani iğne yapılıyormuş, yapılmıyormuş umurunda değil. Zaten kımıldamasalar ben onu çok güzel bir yere denk getiriyorum yani. Evet. 77'ye yapmayacağız. O dönmedi. 6 numara var. Bakın gördünüz mü? Hayvanlar yemleri nasıl yedi bak. Saman var içinde arkadaşlar. Saman var. Yonca var ama yonca pislikli bir yonca var. Gösteririm belki birazdan. Hani çok böyle kaliteli bir yonca yok içinde. İlk biçim yonca var içinde. İlk biçim ya da son biçim de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ondan sonra anlık tarafı denk gelmiş yani böyle otlu, uzun uzun otlarla denk gelmiş. Bakın hiçbir şey bırakmıyorlar. Herkes yiyor. Yemeyen de yok. Buna biraz daha fazla vuracağım. Bir milim daha çakayım. Kilogram 20 kilograma 1 milim diyor. Yani her hayvanda aynı vurmamaya çalışıyorum. Kilosunu tahmin ediyorum artık yani hayvanların ne kadar olduğunu. 88 numara. Biraz daha fazla vuralım. Bu ağır bir hayvan aslında. Evet. İğneleri boyundan yapıyoruz arkadaşlar. Kalçadan iğne yapmayın hayvana. Tamam mı kardeşim? Buradan biz de buluyoruz kas içini. Sıkıntı değil. Ama şuradan yaptığın iğnede sinire getirme olasılığın çok yüksek. Boyundan yaparsan böyle bir derdin kalmaz.
Veteriner arkadaşlar, kitleme açıyoruz. Gelip iğne vuruyorsunuz. Tamam mı? Bazen özel iğneleri yaptırıyorum hayvanlara. Aşılarını yaptırıyorum. Ya zaten kitleme var kardeşim. Şu hayvana deri altı iğneyi, yani kas içi olmayan deri altını şu sırtından vur ya. Vur buradan yani. Biraz bir 5 dakika uğraş. Zaten sana bir ton olasılık buradan hayvana vurduğu sürece hayvanların hepsi toparlıyor arkadaşlar. Ayaklarına denk getiriyor. Yani deri altları da sırttan vurun. Bazı iğneleri de yavaş yavaş vurun. Salın. Nervit gibi. İşte bakır gibi. Bunları yavaş yavaş azar azar verin. Çünkü inanılmaz canı yakıyor hayvanın. İnanılmaz. Yani her hayvanın, sadece koyun değil. Mesela kedi köpeğe de bu tarz iğneleri uyguladığında çok canı yanıyor. Prenses kaldı. Prensesi çekeceğiz. Ondan sonra bunlar tamam. Görüşürüz. Bunlar yemlerini yiyecekler işte. İğnelerini yaptık. Zaten tahmin edebilirsiniz ki samanlık şeyde bir şey kalmayacak. Belki çekeriz dediğim gibi yine. Çubuklarını açalım. Nasıl kuzularımıza bak. Kuzularımıza, kuzularımıza.
Bunlar anneleri bekliyor.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bakın bakın kuzuya bakın. Gel, annesi neredeymiş bunun? Annesi buradaymış. Gel bakalım Gülen Hanım. Bu kız çok, çok tatlı tüyleri. Bunun ence, bunun yavrusu 7 numaranın. Tamam mı? Bu sene tek yaptı. 7 numara bize gireli 2 yıl oldu toplam. 2 yılda kaç? 3 doğum yaptı tam. Tam 2 yıl oldu. 3 doğum yaptı. Sadece 3. doğumu tek. Olsun. Kara gözlü bir şey yaptı böyle. Babadan almış siyahlarını. Mesela bu tosun hop, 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 bu erkek. Bu da Recep'in. Recep geldi 2 yıl. 7 numarayla beraber geldi. Gebeymiş, karnında yavrusu varmış. 2 yaptı. Teşekkür ederim Recep. Bir şeyde. Ondan sonra 2 yaptı. Sonra tek yaptı. Sonra 2 yaptı. Şimdi tek yine yaptı. Recep 4.'ye doğuruyor 2 yıl içinde. Şunun güzelliğine baksana şurada. Şuraya bak. Ne var lan? Ne var, ne var, ne var, ne var? Hadi bakalım sen de yürü.
Go nerede?
Go orada ya. Go'yu yakalamayın. Belim ağrıyor. Çok ağır ya. Gel. Benimle aynı gün doğan hayvana. Benim ismim verdiler. Hoppa! Ya arkadaşlar bunlar daha bir aylık ya. Bir aylık, bir aylık, bir aylık. Nerede bunun anası nerede? Uyuz anası. 4 numara nerede? Ha burada. Anası da bu. Bu koca göt anası. Bu da üçüncü doğumu. Görüyorsunuz. <laughs> De böyle yat sen burada ya. Olmaz mı? Böyle yat. Göte bak, anasına çekmiş götü. Erkek ama bu. Koca göt. Yürü bakalım. Evet, diğer yemi dökelim. Kapılarımızı açalım. Diğer yemimizi dökelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir cover yapıp yükleriz umarım.